Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda testnetine katılmış olduğum bir projenin yapay zeka ile ilgili bir görevi var. Video çekme görevi. Size bu yapay zekadan bahsedeceğim. Testnetinden de bahsedecek olursam 50 kişi seçildi. Biz de onlardan biriydik. O yüzden başka bir testnet olmayacak. Zaten 10 gün sonra mainnet'i var. Şimdi, videoda biraz hızlıca bahsedeceğim. Kusura bakmayın onun için. Yani çünkü çok anlatacak bir şey yok zaten. Gayet basit. Şimdi öncelikle hem MetaMask hem Keplr'a sahip olmanız lazım. MetaMask adresinizde biliyorsunuz anımsatıcılar var. Anımsatıcılar nedir? 12 kelime ya da 24 kelime şeklinde. Bunları siz işte burada neredeydi tam hatırlamıyorum. Burada settings kısmında bulabilirsiniz. Ya da muhtemelen sizde kayıtlıdır. Velhasıl bunu aldıktan sonra Keplr'a geliyorsunuz. Keplr'da profil simgesine tıklayınca Add Account kısmı çıkıyor. Orada mevcut cüzdanı içe aktar diye bir seçenek var. Keplr'daki, pardon MetaMask'taki 12 kelimenizi Keplr'a aktarıyorsunuz. Akabinde Human'ın Explorer'ı var. Buradan Wallet'a basıyoruz. Import diyoruz. Böyle bir ekran olacak. Ben sayfayı yenileyim. Buradan Keplr'ı aktif et diyoruz. İyi olmadı. Bir saniye. Tekrar baştan girelim şöyle. Wallet import. Aynen. Buradan chain ID çıktı zaten. Enable dediğimizde sizde onay verecek. Keplr'ın pop-up'ı açılacak. Oradan onay veriyorsun. Sonra Keplr'a geldikten sonra buradan ağ kısmı var. Ağları seçiyoruz. Muhtemelen en altta Beta Support'un altında Humans'ın ağını görebilirsiniz bu şekilde. Sonrasında Human ile başlayan cüzdan adresimizi kopyalayıp burada Discord'da bu şekilde request içinde işte dolar işareti cüzdan adresimizi yazarak Faucet'tan token istiyoruz. Burada Faucet kanalı var. Discord adresini de videoda paylaşırız. Bunu yaptıktan sonra burada bir işimiz kalmıyor. Klon sitesine geliyoruz. Connect Wallet diyoruz.
Siz de yine böyle izinler falan isteyecek işte. Ağı değiştireceksiniz falan. Kendisi yönlendiriyor zaten buraya bastıktan sonra. Sonra MetaMask'a geldiğiniz zaman burada tokenlarınızı görüntüleyebileceksiniz. Geldik bu yapay zekanın mevzusuna. Görmüş olduğunuz şekilde burada konuşmasını istediğiniz dili seçiyorsunuz. Bayağı bir dil var. Buradan Türkçe'ye seçelim. Buradan işte erkek, kadın sesleri pek fazla, pek çok alternatif mevcut. Seçiyoruz. Burada işte konuşma hızı gibi ayarlar var. Burası da avatarımızı seçtiğimiz yer. Şimdi biz buraya bir mesaj yazıyoruz. Buradan avatar seçiyoruz. Burada yazdığımız mesajı avatar seslendiriyor. Mevzu bu arkadaşlar. Ve ben buraya 19 Mayıs kutlu olsun yazıyorum. Bu arada 19 Mayıs'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Oluştur diyorum. MetaMask'tan işleme onay vereceğim. Confirm diyorum ve işlemi tamamlıyorum. Daha sonrasında burada görüntülü yaklaşık birkaç dakika sürüyor herhalde. Hızına göre değişiyor durum. Biraz bekleyelim. Aynen, işlem tamamlandı. Şimdi birazdan buraya yansır. Ben bir sayfa yenileyim bu esnada. Tekrardan buradan cüzdanımla bağlanıyorum. Burada gördüğünüz gibi
19 Mayıs kutlu olsun.
bu şekilde yani yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Merak edeniniz varsa daha detaylı deneyimleyebilir. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Humans projesine de bakmak isterseniz web sitesini videonun altında bırakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.